Başkan değil düşman. Demli belediyeler Türk bayrağı asan işletmelere hizmet vermiyorlar. Sen Türk bayrağı asan işletmelere hizmet vermiyorsan sen bir vatan hainisin. Açık ve net. Demli belediye başkanı Türk bayrağı asan işletmelere izin vermiyormuş. Ruhsat vermiyormuş. Vatan hainisini de ondan vermiyorsun kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle varlığını, Cumhuriyet'in varlığını ortadan kaldırma çalışmasıdır bu. Buna vatan haini derler. Türkiye Cumhuriyeti bayrağın altında duramıyorsan o zaman git kardeşim, hangi ülkenin bayrağı altında duracaksan git orada yaşa derler. Öyle derler. Yani ne demekmiş? İşlerine bayrak asan esnafa açılış ruhsatı vermiyormuş demli belediyeler. İlginç. DEM Parti Van Muradiye Belediyesi Kırgız Türk'ü vatandaşın işlettiği Türk bayrağı asılı işletmeye aylardır hizmet vermiyor. İşletmenin sahibi Kanatbek Aytaç belediye seçimlerinden bu yana belediyede hiçbir hizmet alamadıklarını söyledi. Aytaç, diğer işletmelere hizmet veren belediye çalışanların bayrakları indirin, biz gelip oraya hizmet edelim dediğini ifade etti ve bu konuyla ilgili de derhal deme o belediye başkanına dava açılmalı. Demli vekil terörist cenazesine katılmış bu arada, yüzünden çirkinlik atıyor diyor. DEM Partili vekil Navruz Uysal Aslan, Pençekilik Harekatı'nda imha edilen teröristin taziyesine gitti. Türkiye'nin terörle mücadele operasyonuna hedef alan Aslan, taziyede yaptığı konuşmada Türkiye'nin terörle mücadelesi saldırı olarak niteledi. Aslan 21 Aralık'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada terörist başı için özgürlük istemiş. Öcalan'ın özgürlüğüne kavuşması herkes sorumluluk almalı diye konuşmuş. Terörist sevenler, teröristle birlikte yatıp kalkanlar, efendim yani burada teröristin özellikle imha edilmesinden sonra taziyesine katılanlar, Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekil olarak geliyorlar ve aynı zamanda Türkiye yönetmeye talip oluyorlar. Evet, yani çok enteresan. Atatürk yaşasaydı DEM Parti'ye izin vermezdi. Geçen söyledim, Atatürk yaşasaydı bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni görse Cumhuriyet Halk Partili değilim derdi. Ben size söyleyeyim. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi değil. Yani nereden nereye geldi ya? Vallahi billahi.